Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Tarifimize geçmeden önce kısaca hikayesini anlatmak istiyorum. Bundan 10 sene önce A101 BİM tarzı yerler yeni açılmış. Biz de bol bol pasta malzemeleri stoklamışız. Olan malzemelerle evde ne yapabilirim böyle pratik diye düşünürken böyle bir tarif aklıma geldi. Sonradan benzer tarifler çok çok yapıldı ama bu tarif hem çok kolay, pratik, bir de 8 kişi tam doyuyor. 10 dilime de çıkartılabilir ama şekli bozulmaması için ben 8 dilimde bırakıyorum. Siz 10 dilime kadar da çıkartabilirsiniz. İlk denediğim tatlı olduğu için benim için ayrı bir yeri var. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Aşağıdan destek olmak için videoya yorum yapıp beğeni tuşuna basabilirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Bu pratik tatlımız için gerekli olan malzemelerimiz 1 paket pandispanya, yaklaşık 2 su bardağı süt, 1 paket sade krem şanti, 1 paket çikolata sosu, çikolata sosu için ayrıca 2 su bardağı süt, 8 veya 10 adet halley. Öncelikle halleyleri 8 dilime bölerek başlıyoruz işlemimize. Her bir parçayı 8'e bölüyoruz. Daha sonrasında karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Daha sonrasında krem şantimizi hazırlamaya başlıyoruz. 1 paket krem şanti, 1 su bardağından 1 parmak eksik süt. Karıştırıyoruz. Çırpıcı veya mikser yardımıyla çırpıp kıvam almasını sağlıyoruz. Hazırladığımız krem şantiyi halleylerin üzerine dökerek karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra buzdolabına alıp dinlenmesini sağlıyoruz. Hazırladığımız karışım buzdolabında dinlenirken biz de bu arada pandispanyamızı sütle ıslatıyoruz ve çikolata sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Pandispanyayı pasta yapacağımız tabağın üzerine alıyorum. Üst tarafını 8 dilime bölüyorum pizza dilimleri şeklinde. Her iki tabanı da mutlaka sütle, toplam 1 su bardağı süt gidiyor, ıslatıyorum. Hemen ardından da 2 su bardağı sütle çikolata sosumuzu hazırlamaya başlıyorum.
Çikolata sosunu paketin arkasında yazıldığı şekilde hazırladık. Şimdi alt tabanı sütle ıslatmıştık. Şimdi çikolata sosunu sıcak sıcak üzerine döküyorum. Bir kat. Döktükten sonra kaşık yardımıyla düzeltiyorum ve üzerine buzdolabından çıkartmış olduğum halleyli krem şantiyi eşit bir şekilde yayıyorum. Pandispanyamızın üst kısmını da sütle ıslatmıştık, dilimlemiştik. Şimdi onları da kalıptan çıkardığım gibi hiç sırasını bozmadan üst kısma yerleştiriyorum. Daha sonrasında kalan çikolata sosunu da komple üzerine döküyorum. Çikolata sosunu döktükten sonra buzdolabında bekletiyoruz birkaç saat. Dilerseniz sade bu şekilde tüketebilirsiniz veya benim gibi fındıkla, cevizle, şekerlemelerle süsleyebilirsiniz. Ben Robin'in doğum günüydü. Koronadan dolayı da dışarı çıkamadığımız için böyle bir pasta, şekerli, renkli bir pasta yapmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi de olabilir, Antep fıstığı da olabilir, sade de olabilir. Gerçekten yapım aşaması çok çok kolay. Buzdolabında birkaç saat bekledikten sonra hazır. Ama vaktiniz varsa böyle 5-6 saat beklerse çok daha güzel olacaktır. Fırın kullanmadan yaptığımız en güzel tatlılardan biri bence. Özellikle misafirleriniz de gelirse böyle aniden hemen buzluğa atıp 1 saat falan bekledikten sonra servis edebilirsiniz. Evet, şimdi pastamız hazır. Birkaç saat buzdolabında bekledikten sonra dilimleyip servis edeceğim. İç dolgusunu ve yumuşaklığını da göstermek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.